I'm here in Karabük, Yenice.
Yes, first time.
Uh, and uh, do you like this area of uh, Turkey?
Yeah, it's very nice. Very nice view and very nice weather also.
Mm. And where are you from?
<laughs> From Oman.
I'm from Oman, yeah, it's uh, quite far away from here. And uh, how come you decide to come here?
Yeah. And just I saw it in uh, Instagram.
Instagram? Ah, uh, and so far you like uh, every place.
Yes. Yes, very nice. Yes, very nice.
Okay. And what do you think about the uh, train trip?
Ah, this is my first time and it was very nice.
Ah.
Diyor sizin için. Ben de dedim ki oğlum onlar dedim iki buçuk saattir ayakta. Biz dedim on beş dakikadır.
Ankara'dan geliyorum. Biz bu Karaelmas turunu yeni duyduk. Geçen sene başlamış galiba ama bu sene duyduktan sonra işte ilk e, tura katıldığımızı düşünmüştük.
Evet.
Tren güzeldi. Bir sıkıntı yoktu trende. Eğlenceli geldik şimdiye kadar ilk günümüz. Bakalım bundan sonrası nasıl geçecek?
Yenice'yi nasıl buldunuz? Ihlamur Terası.
Hmm, çok güzel, yemyeşil. Doğa hem güzelleşmeye de başlamış. Kahverengiler, yeşiller, İşte bir süre sonra sarılar olacak galiba. Daha da güzel olacak ama çok güzel bir yer. Havası da çok güzel. otuz beş yıl önce Zonguldak'ta okudum. Ondan sonra hiç gelmedim. Bakalım işte buradan sonra Zonguldak'a gideceğiz. Benim için değişik olacak.
Başka bekleyen varsa inebilirim. Aynur Koç ben. Ee, Çorum'dan katılıyorum. Ee, trende ilk yolculuğum. Ee, trenle yolculuk etmek için, orada uyumak için esas olarak katıldım. Burayı da çok beğendim. Trende uyumak da harika bir şeymiş. Zaten güzergah çok güzeldi. Ee, yıldızlara bakarak yastık tarafını cam tarafına koydum ve yıldızları seyrederek e, yolculuk etmek harika. Ee, aslında böyle bir yolculuk için fiyatlar vesaire çok uygun. Yani ülkemiz cennet gibi gerçekten. Bu, bunu da herkese tavsiye ederim.
İlk defa mı geliyorsunuz buraya?
Evet evet buraya da ilk defa geliyorum. Zaten gezmek niyetim vardı. İlk kez trenle geldim ama sonra bir daha gelme niyetim kesin var. Bu kadar yeşil olduğunu, tertemiz havası olduğunu bilmiyordum. Burası da çok güzel. Salıncak zaten harikaydı. Ee, çok çok güzel. Beklediğimden daha güzel doğrusu.
Evet, yirmi iki sekiz yüz on üç dokuz sıfır sıfır hareket ederiz. Zonguldak. Zonguldak. Hadi görüşürüz. Eyvallah.